Biraz önce telgraf geldi. Murat Bey ancak yarın gelebilecekmiş. Bu duruma göre vasiyetnameyi açma işi yarına kaldı demektir.
Baş üstüne efendim.
Aman Esat Beyciğim, bu miras işi yarınlara atıla atıla ayın son çarşamba hikayesine benzedi.
Zehir bu Murat Efendi bizi temelli ziyanı zebül etmeye karar vermiş. Bekleye bekleye sıracağı olacağız.
Ha bu Murat gelsin, iki laf da ben edeceğim şahsen.
Ve peki, sizlerin bir diyeceği yok mu?
Burada siz sevgili akrabalarımızla beraber olmaktan o kadar memnunuz ki! Öyle değil mi Nilgüncüğüm?
Ah, tabii anneciğim. Hatta bu beraberliğin uzaması için Murat Bey geciksin diye dua ediyoruz.
Dua mı ediyorsunuz? Ha ne biçim fikirdir bu?
Bizi düşündüren şu rahatsızlığınızda size yük olmak.
Hadi biz neyse ama zatınız tüm ve tüm berbat oldunuz. Sabah gazeteleri okurken Hüseyin Bey kardeşim, memlekette hiç mi hiç vicdan kalmadı dedim. Esbabı da zatınızın...
Sağlığınızı düşünmemiz öyle değil mi Nilgüncüğüm?
<laughs> Tabii anneciğim.
Sıhhatimle hepinizin yakından ilgilenmesine teşekkür ederim. Madem ki ricamı kabul edip burada toplandınız, vasiyetnamenin açılması için sonuncu şahsın da gelmesini beklemenizi rica ediyorum.
Arzularınız hepimiz için emirdir. Murat Bey de yarın geleceğine göre bu mevzuda konuşacak başka bir şey kalmamış sayılır zaten.
Biraz keyifsizim. Belki akşam yemeğinde görüşemeyiz. Hepinize hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlısı olsun da bir gece sonrasına olsun.
Canım olsun da nasıl olsa olsun.
Beni kütüphaneye götürüver kızım.
Hay hay amcacığım.
Müsaadenizle ben de çekileceğim. Hazırlamam gereken bazı notlar var.
O zarf açılınca öğrenecekleri şey için şimdiden ölüp ölüp diriliyorlar.
Yarın öğrenip rahatlarlar işte.
Böyle bir şey yapmanıza ne lüzum vardı sanki?
Nasıl bir şey?
O zarfın açılması. Yani vasiyetnamenizin şey olmadan önce...
Ölümümden önce okunması demek istiyorsun herhalde. <laughs> Gele bela otur şöyle.
Doktorunuzun söylediklerini biliyorum.
Ya demek kapıları da dinliyorsun.
İsterseniz bana kızın ama kendimi tutamadım. Doktor kalbinizin sağlam olduğunu söyledi de öyle rahatladım.
Kulakların güzel olduğu kadar biçimliyim işte.
Öyleyse bu vasiyetname işi ne demek oluyor? Yoksa benden sakladığınız bir şey mi var?
Evet, duymuş olduğun gibi sıhhatim yerinde çok şükür. Fakat öteki akrabalarımızın, hatta köşkte bulunan herkesin beni hasta, durumumu kötü bilmelerini mahsus istiyorum.
Peki ama niçin?
Çünkü üstümde ölümün gölgesini, omuzumda onun soğuk elini hissediyorum. O kadar yakınımdaki, yalnız, yalnız yüzünü seçemiyorum. Başlangıçta şüphem vardı. Zamanla yanılmadığımı anladım.
Hayır hayır, mutlaka yanılmışsınızdır. Size kim düşman olabilir?
İşte ben de bunu merak ediyorum. Hiç kimse yakınlarının neler düşündüklerini tahmin edemez.
Yakınları mı dediniz yani?
Öyle ya, benim kestane şekerlemesini ne kadar sevdiğimi sadece yakınlarım bilir.
Bu anlattıklarınızda kestane şekerlemesinin ne ilgisi var?
Geçenlerde bir kutu kestane şekerlemesi gönderilmişti. Gönderen ne adını vermiş ne de kartını koymuştu kutuya. İçimden gelen sese uyup şekerlemeyi tahlil ettirdim. Aldığım rapor odamda. Şekerlemelerin 5-6 tanesine zehir enjekte edildiği bildiriliyordu.
Korkunç bir şey, polise haber vermeliydiniz.
Polise haber verseydim, bu işi yapan kimse daha sinsi, daha ihtiyatlı davranacaktı.
Demek vasiyetname meselesinin sebebi bu.
Görüyorsun ya, merakta olanlar sadece sevgili akrabalarım değil, vasiyetnamem açılıp mirasın nasıl taksim edildiğini öğrenince onların yüzlerindeki ifadeyi görmek istiyorum.
Zavallı amcacığım, şimdiye kadar böyle şüphe içinde yaşamanız ne feci. Kimseye güvenememek, hatta bana bile.
İnsanın senin kadar güzel yüzü olunca kazayla bile adam öldüremez. Hem yarın bu kabus sona eriyor. Sağlığımda her şeyi dağıtınca bizim katil namzetiyle alışverişim kalmayacak.